iki bin yirmi iki Yükseköğretim Kurumları Sınavı sonuçlarına göre bir programa kayıt hakkı kazanan öğrenciler ve aileleri yirmi iki Ağustos'tan itibaren yirmi altı Ağustos tarihine kadar Toros Üniversitesi'ne kayıt yaptırabilecekler. Üniversiteyi kazanan öğrenciler kayıt işlemleri için Bahçelievler Kampüsü'ne gelerek üniversite eğitimleri için ilk adımlarını attı. Toros Üniversitesi kayıt işlemleri hem Bahçelievler Kampüsü'nde hem de elektronik ortamda yapılabilecek. Kayıt işlemleri yirmi altı Ağustos tarihine kadar devam edecek.